Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on yedi Ekim Cuma günü açtım fincanınızı. Aslanlar şöyle görün siz de. Evet, üç sevinci birden yaşayacaksınız. Kavuşma sevincini de yaşayacaksınız. Kafanızda büyüttüğünüz şeyler artık kalmayacak. Artık aranızdaki muhabbetler otursun diye, güven otursun diye biriniz anne biriniz baba olacaksınız. Sorumluluğunuzu alacaksınız, yuvanıza daha çok bağlanacaksınız. Koca bir balina çıkmış sanki. Kısmetinizi hem maddi kısmetli olacaksınız hem manevi kısmetli olacaksınız. Geçmişin yaralarını artık kapatıp geleceğe odaklanacaksınız. Yani çok fazla böyle artık içinizde uhdeler kalmayacak. Ne yapmak istiyorsanız, ne yaşamak istiyorsanız hepsini yaşayacaksınız. Sizin para kazandığınız paralara inanamayacaklar karşınızdaki kişiler. Yani öyle bir iş kuracaksınız ki öyle böyle değil. Hem geliriniz yükselecek hem huzurunuz artacak. Huzurunuzu bozacak bir şey de yapmayı düşünmüyorsunuz açıkçası. Hedefler büyük. Sanki önünüzde bir fayton olmuş. Arkanızda büyük bir mehter takımı, önünüzde bir fayton. Demek ki bir düğün, nişan, bir topluluk var önünüzdeki günlerde. Yani bu Ocak'ta olur, Aralık'ta olur, Şubat'ta olur ama kısa bir dönemde duruyor. Rahat huzur vermeyen kişilerden uzaklaşacaksınız. Rahat huzur vermeyen kişilerden bir bir uzaklaşacaksınız. Sizin için iyisi ve güzeli olacak. İlk defa bu kadar sabırlısınız. Hiç kimseye karşı bu kadar sabırlı olmamışsınız ama ilk defa bu kadar kendinize şaşırıyorsunuz sabırlı olduğunuzu. Boynunuz bükük.
İçinize dert ettiğiniz çok şeyler var. Kafanıza taktığınız işle, bereketle, borçlarla alakalı, alacak verecek meseleleriyle alakalı. O düğümler Kasım'dan itibaren çözülecek. Şu an beklemeyin. Bir şeyler dallandırılmış, budaklandırılmış, duyulmuş artık bir şeyler var. Sonuna kadar getireceksiniz bazı şeyleri. Duyulmuş artık yani. Bir kayıp daha yaşayacağım diye ödünüz kopuyor. Yani şu üç beş ayın içinde büyük acılar yaşamışsınız. Bir kayıp daha yaşayacağım diye ödünüz kopuyor. Gitgide gitgide hayatınız süper. Güzelleşmeye başlayacak. Hayatınızda muhteşem gelişmeler olmaya başlayacak. Sizi bir şeylerden vazgeçittirmeye çalışıyorlar. Verdiğiniz kararlardan. Onlara uymadığı için size uyuyor. Yani size uyuyor kararlarınız, verdiğiniz kararlarınız size uymasa keskin kararlar almazsınız. Ama karşınızdaki kişilere sizin yaptıklarınız uymadığı için vazgeçittirmeye çalışıyorlar. Yeni bir iş aramaya başlayacaksınız kendinize. İşle alakalı, parayla alakalı bir hayal kırıklığı olmuş. Şimdi başka bir arayışlara gireceksiniz. Başarılı da olacaksınız aslında. Kavuşmak için sabırsızlanıyorsunuz. Size böyle bir kancayı takmış kişiler var. Kancayı takmışlar. Uğraşan kişiler var. Ama çok fazla da taviz vermeyeceksiniz. H harfinden güzel bir haber alacaksınız. Hakkari'nin H'si. Kulağınıza fısıldanacak bir şeyler var sizin. İşin içinde iş olacak sizin. Yani bir iş yapıyorsunuz ama bir yandan da sosyal ağdan kazanmaya başlayacaksınız. Yani işiniz var. Kendi işiniz. O işinizi daha çok büyütmeye çalışacaksınız. Daha çok büyüteceksiniz. Hem müşteriniz çok olacak, artı ek gelirleriniz olacak.
Yani yıkılmayacaksınız. Düşeceğim, batacağım, biteceğim olayı olmayacak. Köprülü falan bir yerlere gidiyorsunuz. Önünüzde büyük bir köprü çıkmış. Bir arkadaşınızdan yardım ve destek gelecek. Sımsıkı sarılmak isteyen biri var size. Özlem gidermek istiyor. Bazı konularda çok gurur yapmışsınız. Ama gurur yapmayacaksınız artık. Başaracaksınız. Yolunuz, yolunuz, para yolunuz, iş yolunuz, kariyer yolunuz hepsi açık. Oluk oluk paralar gidiyor hanenizden. Bir alışverişiniz var. Mecburi alışveriş önünüzde. Verdiğinize vermişinize pişman olmuşsunuz. Birine bir borç para vermişsiniz ama çok bekletmiş sizi. Ek işler yapıyorsunuz. Ek işler olmasa ayakta duracak kadar güçlü değilsiniz. Çalışıyorsunuz ama ek işler yapıyorsunuz. Bir ev arkadaşı gibi bir şey olacak size. Masraflar düşmesi için. Bir ev arkadaşı geliyor. En iyisi, en güzeli önünüze serilecek. Kaygılarınız boşa. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.